Merhabalar. Her burcun karakteristik özellikleri aynı zamanda yatkın olunabilecek kötü alışkanlıkları da ortaya çıkarır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bugün sizlere bahsedeceğim burçların en büyük özellikleri ise parayı çok sevdikleri için kumara asla hayır diyememeleri oluyor. Peki kolay para peşinde koşan burçlar hangileri? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Listemizin ilk sırasını hırsın vücut bulmuş hali olan Oğlak Burcu kişilerine vermek istiyorum. Çünkü onlar görünenin aksine kumarbaz profiline en uygun burçlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Hayat mottosu her zaman daha çok kazanmak ve yükselmek olan Oğlak Burcu kişilerinin statü anlayışı hani genellikle daha çok para sahibi olmaktan geçiyor. Günlük hayatta genelde cimrilikleriyle tanınan Oğlak Burcu kişilerinin para hesabını gütmeyeceği alanlardan bir tanesi kumar. Diğerleri de zaten şans oyunları, yani paranın daha çabuk ve kolay kazanmanın yollarından geçiyor. Ancak hırslarının çok sık kurbanı olan Oğlak Burcu kişilerinin kumarda çok da şansı olduğunu söylemek pek mümkün değil maalesef. Listemizin 2 numarasında Başak Burcu'nu görmek sizi biraz şaşırtabilir. Her zaman her alanda örnek olarak gösterilen Başak Burcu kişilerinin tek kötü alışkanlığı ise maalesef kumar ya da şans oyunları olabiliyor. Hani şöyle ki içerisinde gerçek bir kumarbaz ruh taşıyor Başak Burçları. Dünyaya kazanmak için gelmiş bulunuyorlar zaten biliyorsunuz. Yaşamı boyunca da en büyük zaafı daha çok kazanmak dolayısıyla. Ve istediği statüyü elde edebilmek için kumara da başvurmaktan bakın asla çekinmez bu Başak Burçları. Bitmek tükenmek bilmeyen bir hırsa sahip olan bunlar için işin sonunda para olan her yere giderler. Koşkusuz koşulsuz giderler. Ancak hırsının fazlası nedeniyle asla durdurağı olmayan Başak Burcu kişilerinin kumar alanında disiplinli tavrından hiçbir iz taşımadığını hatırlatmakta da fayda var. Dolayısıyla ya tutarsa ihtimaline kapılıp da kendinizi kaybetmenizi istemem. Böyle bir listenin zirvesi de kesinlikle Aslan burçlarına yakışırdı diye düşünüyorum. Çünkü söz konusu kazanmak olduğunda kesinlikle varını yoğunu ortaya koyacak olan tek burç Aslan burçları maalesef. Elbette kazanması son derece zor bir alan olan kumarda da hem etkinliğini hem de yetkinliğini gösteriyor Aslan burçları. Üstelik doğuştan şanslı birer burç olan Aslan burçları kumarda çoğu zaman yüzü gülen taraf olmayı da başarıyor. Kazanma hırsıyla yanıp tutuşan Aslan burcu kişilerinin parayı kaybetmeyi oğlaklar ya da başaklar kadar önemsememesi ise kumardan gerçek anlamda zevk almasına neden oluyor. Ancak Aslan burcu kişilerinin kumarda her şeyini kaybetmemesi için hırsı konusunda dikkatli olmasında çok büyük bir fayda var. Benden size ufak bir öneri olsun.
Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoya dek kendinize çok iyi bakın.